Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin 20. bölüm kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. İşte dizimizin başrol kahramanı Burak Berkay Akgül ve Yusuf karakteri de yanında Devran Azize sahneleri çekilmeye başladı arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Dizimizin Cemo'sundan da sete giderken görüntülendi 20. bölüm. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olmaya çalışıyorum. Melis'in düğününden kamera arkası görüntüleri de şu an sizlere sıcak sıcağına aktarılmaktadır. İşte güzel bir görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bölümü izleyenler zaten aşağıda yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlayacağım. Bu videonun ardından uzak şehirlerle ilgili güzel videolarımız gelecek. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.